Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da KLAS FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. KLAS FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun. Türkiye.
Herkese merhaba. KLAS FX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Özellikle FED faiz kararı ve Davos konuşmaları ya da daha doğrusu Dünya Ekonomik Forumu'ndan konuşmalara odaklanıyor olacağız. Bunları konuşuyor olacağız. Mümkün olduğunca sorularınızı yanıtlıyor olacağız. Şimdi genel hatlarıyla şuna bir öncelikle değineyim. Davos konuşmaları olarak biz başlık attık ama biliyorsunuz pandemi nedeniyle Davos'ta bir toplantı söz konusu değil. Telekonferans yöntemiyle gerçekleştiriliyor. Hatta Davos'ta şu anda kayak bile yapılmıyor. Dolayısıyla orada bir sessizlik hakim ama yine de Dünya Ekonomik Forumu dediğimiz dünya liderlerinin konuşma gerçekleştirdiği görüşmeler devam ediyor. Bunlara ilişkin açıklamalar yapacağız. Şimdi FED faiz kararını Detaylandırırken dün de söylediğimiz gibi bugün özellikle 1 saatlik, 6 saatlik, yarım saatlik periyotlardaki görüntüleri incelememiz gerekiyor. Buna ilişkin de biliyorsunuz daha önce de TCMB faiz kararı ile alakalı yaptığımız açıklamalarda bunu detaylandırmıştık. Şimdi benzer bir şekilde bunu da inceleyelim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi faiz oranında herhangi bir değişiklik beklenmiyor. Varlık alım programında da zaten beklenmiyor. Jerome Powell'ın söylemleri bu yöndeydi. Doğrudan aslında bu şekilde açıklama yaptığı için biz de sizlere karşılık olarak bunu söylüyoruz. Yani bu bir düşünce değil, Powell'ın doğrudan söylemiydi. Dolayısıyla fiyat hareketi üzerinden bir inceleme yapacağımız zaman şöyle görüntüyü alayım. Ons altın tarafına nasıl etki edebilir konusuna değinelim. Daha sonrasında ise diğer konulara eğilim göstereceğiz. Bakın zaten faiz oranında uzun zamandır bir değişiklik yok ki 2022 yılının sonuna kadar da değişiklik beklenmiyordu. Birazdan onu da göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi ons altında yarım saatlik periyotlarda %0.50'nin üzerinde hemen hemen %0.73'lük bir kazanım göstermesine sebep olduğunu görebiliyoruz. Ortalama olarak tabii ki şurada faiz indiriminin getirdiği %4'e yakın bir kayıptan kaynaklı olarak ortalamamız bundan etkilenmiş durumda. Ama bildiğiniz üzere bu ortalamanın S&P tarafındaydı az önceki, şu anda görmüş olduğunuz gibi sıfırın çevresindeki görüntü korunmaya devam ediyor. Bakın %0.2'lik 30 dakika içerisinde bir pozitiflikten bahsetmemiz mümkün. 1 saatlik görüntüye geldiğimizde, güncellemeyi aldığımızda gördüğünüz gibi sıfırın üstünde seyretmiş olan birçok verinin olduğundan bahsedebiliriz. Ortalamanın da zaten sıfırın üstünde seyrettiğinden bahsedebiliriz. Ve bu durum ons altının yükselişini yarım saatlik ve 1 saatlik periyotlarda devam ettirdiğinin kanıtı. Diğer taraftan gördüğünüz gibi 6 saatlik görüntüye baktığımız zaman yine sıfıra yakın bir negatiflik içeren iki tane verinin olduğunu görüyoruz. Sonuç 6 saatin sonunda tabii ki bu, ama diğer 3 verinin doğrudan yukarı yönlü olduğunu unutmamanızda fayda var. Dolar TL tarafındaki görüntüye bakacak olursak buranın biraz bağımsız olduğundan bahsetmiştik. Türkiye'nin kendi problemlerinin daha fazla ön planda olduğundan bahsetmiştik. Şu andaki görüntüye baktığınızda sıfırın üzerinde seyreden verilerin, yani artı getirmiş olan, dolar kurunu yükseltmiş olan verilere baktığınızda büyük bir yoğunluk göremiyorsunuz. Daha fazla düşüşle karşılaşmışız. Ons altındaki görüntümüzü destekler nitelikte bir görüntü bu. Yani Dolar aleyhine bir görüntüden bahsediyoruz. Bir saatlik görüntüye baktığımızda yine aynı şekilde gördüğünüz gibi negatiflikler daha ön planda, dolar kurunda aşağı yönlü seyri getirmiş diyebiliyoruz. Şimdi konumuz bir diğer konu neydi? Özellikle FOMC'nin noktasal grafiği ile alakalı da daha önce söylemiştik. 2022'nin sonuna kadar faiz oranını değiştirmeyi düşünmüyorlar. Eğer çok ciddi bir şekilde 2021 yılında toparlanma görülür ise, 2022 yılında çok ciddi bir şekilde toparlanma görülür ise, bakın 2 sene için bunu söylüyorum. Bunlar görülür ise evet bir değişiklik yaşanabilir ama zaten ne Fed'in ne de küresel piyasalarda ekonomistlerin, analistlerin beklentileri bu yönde oluşmuş değil. 2022'nin sonuna kadar istenilen toparlanma, istenilen faiz oranı, özür dilerim enflasyon oranı elde edilme yolunda değil. Ve 2023 yılında faizin artış gösterebileceğine, buna hazır olabileceklerine dair sinyaller verdiler ve bu sebeplerle de Fed'in faiz kararını değiştirmeyeceğini düşünüyoruz. Peki sonuç itibariyle dolar TL nasıl bir fiyatlama gösterir? Faiz sabit tutuldu, varlık alım programı değiştirilmedi ve teşvik paketi ihtiyacı dile getirildi. Bu durumda dolar aleyhine fiyatlamalar 7.33'ün altına derinleşip 7.21'i hedefletecek şekilde aşağı yönlü fiyat hareketi görebiliriz. Ons altın tarafında ise az önce aktarmış olduğum gibi burada da yukarı yönlü bir fiyat hareketi görme ihtimalimiz artış gösterir. Ancak ons altın tarafında şunu göz ardı etmemeniz lazım. Teşvik paketi ne kadar gecikirse dolar lehine fiyatlamayı sürdürecek. Dolayısıyla bugünkü FED faiz kararıyla beraber evet 1868 yukarıda, aşağıda 1837 büyük önem arz ediyor. Bu iki kademe açıklamalara göre hedefleniyor olacak. Birisi doğrudan size yükseliş beklentisi ya da düşüş beklentisi anlatabilir. Bu seviyeleri verebilir. Haklı olarak bunları yapabilir ama dediğim gibi, daha önce de söylediğim gibi ons altın tarafında işleme girilmesi taraftarı şu anda değilim. Daha farklı varlıklar var. FED faiz kararında özellikle belirsizlik hakimken, açıklamalar açısından belirsizlik hakimken doğrudan bir yön belirlemek bir miktar problem yaratabilir. Risk almak istiyorsanız ve açıklamalara göre bir hamle yapacaksanız tabii ki yapabilirsiniz. Ama endeksler varken dolar TL'de düşüş fırsatları iyi bir kazanç getiriyorken, diğer taraftan DAX geri çekildikten sonra hızlı bir toparlanma yapıyorken açıkçası altın tarafındaki bu sıkışmış olan görüntüde riskli bir işlem yapılacağını, stop loss kullanmadan da işlem yapmamanız gerektiğini söyleyebilirim. Şimdi buradan parite tarafına geçiş yapıyoruz. Özellikle Yellen'ın açıklamalarına baktığımızda Euro karşısında doların değer kazanımı ya da kaybı konusuna çok fazla önem göstermediklerini, uzun vadede zaten piyasanın fiyatlamaya devam edeceğini söylediğini görüyoruz. Dolayısıyla şu andaki görüntüde Amerika ile Avrupa arasında, Avrupa Birliği arasında bir aşı savaşının başlayabileceğinin sinyalleri veriliyor. Bakın, Davos konuşmaları olarak başlık atmamızın sebebi bu. Dünya Ekonomik Forumu'nda Merkel'in de Ursula von der Leyen'in de açıklamalarına baktığınızda ki dün gün ortası videosu göndermiş olduk. Bundan sonra zaten artık gün ortası bülteni yerine gün ortası yayını gibi önceden hemen hemen bir 10 dakika öncesinde çekmiş olduğumuz videoları sizinle YouTube üzerinden, Telegram üzerinden paylaşıyor olacağız. Takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Biraz daha açıklayıcı olacağını, gün ortası bülteni okumakla zaman kaybetmeniz yerine doğrudan dinleyerek, izleyerek gelişmeleri takip etmeniz gerektiğini düşündük. Daha önce hatırlarsanız hemen hemen zaten 2-2,5 senedir bununla alakalı sizinle fikir alışverişi yapıyorduk. Bazı yatırımcılarımızla fikir alışverişi yapıyorduk. Artık buna net olarak hazır olduğumuzu gördük ve yavaş yavaş bu gelişmeleri de sağlıyoruz. Şimdi özellikle bu gibi görüntülerde gün ortasında takip etmeniz gereken konulardan bir tanesi bu hafta için Davos konuşmaları, Dünya Ekonomik Forumu'ndaki konuşmalar olacak. Ursula von der Leyen'in, dediğim gibi Merkel'in açıklamaları aşı savaşına ilişkin sert açıklamalar. Bakın, Avrupa Birliği Amerika'ya bir misilleme yapabilir. Avrupa Birliği Amerika'nın tavrından rahatsız ve bu gibi görüntüler özellikle kendi içerisinde bir olmayı başaramamış olan Avrupa Birliği içerisinde uzun vadede daha büyük problem yaratır. Ve Euro lehine olan fiyatlamalar şimdilik sürüyor olsa da Dolar tarafında bir güçlenecek hareket gördüğümüz takdirde o zaman çok ciddi bir şekilde satış fırsatı yaratacaktır. Bu sebeplerle de dikkatle takip etmeniz gerekiyor. Pfizer'ın, Moderna'nın, AstraZeneca'nın yapmış olduğu açıklamalarda tedarik zincirinin Avrupa için problem yaratıyor olması çok büyük önem arz ediyor. Amerika için ise 300 milyon dozu yaz sonuna kadar tedarik edeceklerini söylüyorlar. Bu tarihlerdeki oynamalar tabii ki altın tarafında geri çekilmelere sebebiyet veriyor bir taraftan. Euro dolar tarafında karmaşık bir seyre sebebiyet veriyor. Dolayısıyla dikkat etmeniz gereken bir görüntü olduğunu söyleyebiliriz. DAX için bu görüntünün bir belirsizlik yarattığından bahsetmemiz mümkün. Bakın, görmüş olduğunuz düşüş tedarik zincirindeki problemden kaynaklıydı. Dün Avrupa Birliği'nden gelen açıklamalarla beraber aynı hızda toparlanma gösterdik gördüğünüz gibi. Bugün kısmi de olsa aşağı yönlü seyir görüyoruz. Piyasanın DAX tarafında ya da endeks tarafında ciddi bir şekilde iyimser kalmaya devam ettiğini söyleyebiliriz. Bu durum ne demek oluyor? 13.780, 13.540, 13.230 gibi kademelere doğru yaptığımız düşüşler hızlı bir şekilde alım fırsatına dönebilir. Bu ne demek oluyor? Yukarı yönlü fiyat hareketliliklerinin daha ön planda olduğunu piyasa düşünmeye devam ediyor. Ayrışan endeksimiz neydi? Nasdaq'tı. Nasdaq için söylediğimiz şey neydi? İnsan gücüyle alakalı olarak burada bir problem zaten yok. Daha çok çok daha düşük seviyelerde. Bu açıdan baktığınızda teknoloji hisseleri yukarıda kalmaya devam edebilir. Yeni ve gelişen dünyanın yeni sisteme ayak uydurduğu bu dönemde özellikle teknoloji sektöründeki gelişmeler, genişlemeler, bir taraftan geleneksel enerji şirketlerinin problem yaşayıp yenilenebilir enerji, yeşil ekonomi gibi konuların ön plana çıktığı dönemlerde teknoloji şirketlerinin yazılımsal olarak da çok büyük önem arz ettiğini unutmamanızda fayda var. Ve bu esnada da tabii ki daha güçlü kalmaya Nasdaq devam ediyor. Yukarı yönlü fiyat hareketinin de burada 14.000 puanı orta vadede aşacağını düşünüyoruz. Şimdi buradan geçişimizi petrol ile yapalım. Bitcoin ve Ethereum tarafına yöneleceğiz daha sonrasında. Şimdi buradaki görüntümüze baktığınızda petrolün kısa süre içerisinde toparlanma gösterdiğinden bahsetmemiz mümkün. Geri çekilmeler yine DAX tarafında söylediğimiz gibi kısıtlı kalıyor. Hemen akabinde piyasa alım fırsatını değerlendiriyor. WTI tarafında 53.35'e doğru gün içerisinde genişlemeler görme ihtimalimiz söz konusu. Dün bir geri çekilme bekliyorduk, beklediğimiz yaşandı. Bugün bir miktar toparlanma bekliyoruz. Hemen hemen 40 centlik daha bir yükseliş gerçekleşebileceğinden bahsedebiliriz.
Bitcoin ve Ethereum tarafına geçiş yapıyoruz. 8 Şubat yaklaştıkça piyasadaki görüntü de karmaşıklaşıyor. 31 bin dolar civarında Bitcoin tarafında seyrediyoruz. Burası için aslında çok büyük bir problem olduğundan bahsetmemiz mümkün değil. Hareketli ortalamalarımız yakınsamaya devam ediyor ama Ethereum için çok dikkatli olmamız gereken bir döneme doğru giriyoruz. Bakın gelecek hafta bunu daha fazla konuşuyor olacağız ama şimdiden ben uyarısını yapmış olayım. Daha önce söylediğim gibi SEC'nin başındaki kişi kripto para piyasasına yabancı değil ve fazlasıyla da önemseyen bir kişi. Bununla beraber Ethereum'un vadeli kontratlarının bulunacak olması kurumsal şirketlerin kendisini hedgelemesine izin verir. Bakın, kendisini hedgelemek isteyen bu kurumlar bir taraftan alım gerçekleştirirken kontratlar üzerinden satış fırsatlarını, yani kendilerini hedgeleyerek değerlendirdiği takdirde Ethereum'a bir satış getirecektir bu. Ama ciddi bir satış pozisyonunun alınıp alınmayacağı kesin değil. Ben size burada bir ihtimalden bahsediyorum. Bu gerçekleştiği takdirde kesinlikle alım fırsatını değerlendirmeniz için bahsediyorum. Uzun vadede bu düşüşün kalıcı olmayacağını söyleyebiliriz. Çünkü hedgeleme gerçekleştikten sonra alımların devam edeceğinden de rahatlıkla bahsedebiliriz. Daha büyük boyutlarda bu gerçekleşecek ve bu gerçekleşirken de bir taraftan kurumsal alımlar gerçekleşmeye başladığında hacim, dominasyon ne derseniz artış gösterecek. Ethereum'un özellikle zaten Ethereum tabanlı varlıkların DeFi uygulamalarının daha fazla kullanıldığı, daha önce önerdiğimiz Uniswap gibi varlıkların yükseliş göstermeye devam ettiğini biliyorsunuz. Ethereum yükseliş gösterdi ve önemli bir kazanç bizlere getirmiş oldu. Bu esnada önümüzdeki dönemlerde özellikle SEC'nin alacağı karardan sonra uzun vadede 1618 doları aşıp daha fazla genişleme getirebileceğimizi de unutmamanız gerekiyor. 2000 doları aşmamız için 8 Şubat'ı dikkatle takip ediyor olmamız gerekecek. Gram altın tarafına baktığımızda buradaki görüntüde 200 günlük hareketli ortalamanın altındayız İpek Hanım ve bir miktar daha derinleşme görme ihtimalimiz bugünkü FED faiz kararı ile beraber değerlendirilebilir. Dolar TL'de daha fazla geri çekilme bekliyoruz. Ons altın tarafında yapılacak olan açıklamaya bağlı olarak, teşvik paketinin gecikmesine bağlı olarak yine geri çekilme yaşanabilir. 1837 bir tarafta, 7.21 civarı bir tarafta hedef olacak. Doğal olarak da biz burada 433 liranın altına doğru derinleşme görme ihtimalimizi değerlendirebiliriz. Alım fırsatı olarak değerlendirilebilir mi? Alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ama bu gibi geri çekilmeler yaşandığında unutmamanız gereken şey Forex piyasasından satış işlemlerinin Kazanç getireceği, bu kazançlarla tekrar düşük seviyelerden gram altın alınabileceği olmalı. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Yanıtlamadığımız herhangi bir soru kalmadı. Hızlı bir şekilde anlatım gerçekleştirip sorularınızı yanıtladık. Piyasa hakkında bilgiler vermiş olduk. Günün geri kalanında sizlere bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyoruz. Öğle bülteninde zaten görüntüyü sizlere, videoyu sizlere gönderiyor olacağız. Yarın sabahta tekrar canlı yayınımızda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı günler KLAS FX'in Klas yatırımcıları.